Filipinler Komünist Partisi'nin en üst düzey devrimcileri Vilma ve Benito Tiamzon, sekiz yoldaşıyla birlikte Ağustos iki bin yirmi ikide A B D askeri danışmanlarının desteğiyle faşist Filipinler ordusu tarafından katledildi ve işkence edilerek öldürüldü. Almanya'da Eda Haydaroğlu faşist yüz yirmi dokuz A B yasasına karşı başlattığı açlık grevinin otuz beşinci gününde. yirmi sekiz Nisan tarihinde Berlin'de Federal Ada-, Adalet Bakanlığı karşısındaki açlık grevi çadırında basın toplantısı düzenlenecek. Yunanistan'da Konstantina Karsioti dayanışma amacıyla Atina'da on beş günlük açlık grevini sürdürüyor. Şubat iki bin yirmiden beri hapiste olan Katalan rapçi Pablo Hasél, faşist polisin hastane odasına girip mahremiyet hakkını ihlal etmesi üzerine tıbbi tedaviyi reddetti. Veli Türkyılmaz'ın Almanya'daki duruşması sonuçlandı. Bir sene altı ay Türkiye'yi protesto etmesi ve Grup Yorum konserlerine katılması yasaklandı. Yaklaşık iki yüz üç yüz protestocu emeklilik yaş-, yaşının yükseltilmesine karşı borsa binasına baskın yaparken sendika bayrakları sallandı. Kolombiya, Bogota'daki bölge üniversitesinde üniversite finansmanını etkileyen kemer sıkma önlemlerine karşı öğrenci protestoları ve çatışmalar devam ediyor. Yollar birkaç saat süreyle ablukaya alındı ve önümüzdeki günlerde daha fazla ablukaya alınması bekleniyor.